Bak hayatım.
Onlar ne?
Tatil için rezervasyonumuz ve biletler. Ne o? Pek de sevinmiş görünmüyorsun.
Yo, sevindim.
Ben senin neden böyle yaptığını biliyorum ama.
Ya gene başlamayalım Simge, yok bir şey.
Nana'yı düşünüyorsun, öyle değil mi?
Ne ilgisi var Simge? Hiç de onu düşünmüyorum.
Yarın tatile gidiyoruz ve senin şu suratının haline bak. Ama kabahat bende. Sana tekrar güvenmekle hayatımın hatasını yaptım.
Ya dur Simge, nereye gidiyorsun?
Biletleri iptal ettirmeye tabii ki.
Hayır, biletleri iptal ettirmeyeceksin. Evet haklısın, Nana'yı düşünüyordum ama senin anladığın anlamda değil.
Ya.
Ya gitmesinin iyi olduğunu düşünüyordum. Kendi yolunu çizecek anlaşılan. Biz de yaşamımıza onsuz devam edeceğiz, o kadar.
Ay canım benim. Seni o kadar çok seviyorum ki. Göreceksin bak, her şey o kadar güzel olacak ki.
Umarım güzel olur.
Unut artık Nana'yı. Harika bir hayatımız olacak. Sen, ben ve çocuklar. <laughs>
İksir hazırlamana gerek yok Kulina. Dünyaya gitmek istemiyorum.
Ay Nana ne oldu?
Hakan beni unutmaya dünden razı.
Ama Nanacığım sen de çok çabuk pes ediyorsun. Dünyada daha nelerle karşılaşacaksın bir bilsen.
İstemiyorum. Geri dönmeyeceğim.
Ay Nana hemen karamsarlığa kapılma. Ay neyse ben yapıp hazır edeyim de iksiri, bakarsın fikrini değiştirir. Aşk bu aşk. Ah.
Neyin var Nana? Neden bu kadar üzgün duruyorsun?
Kalbim çok kırıldı.
Kalbin mi? Nasıl yani?
Benim artık bir kalbim var. İnsanlar bir şeye üzüldükleri zaman kalpleri kırılır. Ben de yarı insan olduğum için kırıldı işte. Gerçi bunu anlatmak çok zor ama... Neyse boş ver. Zaten artık tam olarak insan olamayacağım.
Neden ama? Kulina iksiri hazırladı.
Artık dünyaya gitmek istemiyorum. Şoker haklıydı galiba. Dünya bana göre bir yer değil.
Neden böyle söylüyorsun? Oraya gitmeyi ve insan olmayı çok istiyordun. Bence pes etme Nana. Sonuna kadar git.
Orası benim için sadece anılarda kalmalı artık. Ben buraya aitim.
Bence sen oraya aitsin. İnsan gibi davranıyorsun. Burada mutlu olamazsın artık. Bunu gözlerinden anlayabiliyorum. Bana biraz orayı anlatsana, çok merak ediyorum.
Aslında dünyada yaşamak ve insan olmak her şeye rağmen çok güzel. Bir kere duygulara sahip oluyorsun.
Korkuyu öğreniyorsun. Sonra merak duygun oluyor. Endişeleniyorsun.
Yağmur sizin yanınızda değil miydi?
Yağmur mu? Yo, sabahtan beri hiç görmedim.
Ama senin yanına gideceğini söyledi.
Hayır, Yağmur gelmedi hiç yanıma.
Ah Nana, ah Nana, bana bir şeyler oldu.
Makbuş.
Makbuş. Bir de aşk var. Her şeye rağmen tüm bunları tadabildiğime çok seviniyorum.
İyi ya, iç şunu da bu duyguları tatmaya devam et. Ay insanlar var, az kalsın yakalanıyorduk.
Aa, Özge'nin babasının okulda ne işi var? Merhaba Özge. Yağmur'la Emre'yi gördün mü?
Ne bileyim ben onların bekçisi miyim hem?
Ay bu çocuk hiç değişmeyecek. Sen çocukları gör, ben de müdürün yanına gideyim hadi.
Tamam.
Nana ne olur gitme ne olur.
Yağmurcuğum, buna mecburum. Yoksa sizi bırakıp gitmek beni çok üzüyor.
Peki ya Kulina bu sorunu halledemezse? Ya hep orada kalırsan?
Merak etmeyin, her şey yoluna girecek.
Demek o yüzden fotoğraflarda bulanık çıkıyordum.
Olabilir. Babanıza hiçbir şey belli etmeyin, olur mu?
Olur.
Bir aksilik olur da geri dönemezsem beni unutmayın, olur mu?
Ya Nana böyle söyleme.
Nana seni çok seviyorum. Ne olur geri dön ne olur.
Elimden geleni yapacağım bebeğim.
Aa, of ya.
Ay ne yapacağız şimdi?
Of, yine bez bebek oldu.
Boşuna saklama. O aptal bez bebeği yine mi getirdin okula?
Ya sana ne ya?
Kızım gıcık mısın?
Bakalım müdür seni bu kez affedecek mi?
Bırak şunu ya.
Ver.
Ya bırak.
Bırak şunu ya.
Versene.
Ah, durun.
Bırak şunu.
Bırak şunu. Bırak Yağmur, canı acıyacak.
Canım yanıyor, durun.
Bırak.
Yapmayın. Ah!
Ya versene
Ya hanımefendiciğim, size duyduğum hasret o kadar yoğun ki artık rüyalarımda resmen sizi görüyorum.
Ay çok hoşsunuz gerçekten.
<laughs> Ama gerçek gibiydi. Anlattım ya size. Düşünsenize, siz büyük bir ülkenin başperisiymişsiniz.
Ah.
Oyuncaklar filan vardı. Hani içinde siz olmasanız inanın kabus gördüm diyeceğim.
Ay müdürcüm ne kadar tuhaf bir rüyaymış bu.
<laughs>
Bakın öğretmenim, Yağmur yine okula bebek getirmiş.
Ah.
Ama Yağmurcuğum, bu konuyu kaç kere konuştuk seninle?
Lina.
Ben sana bir daha okula oyuncak bebek getirirsen, alırsan geri vermem demedim mi?
Evet öğretmenim ama.
Aması filan yok bu işin. Maalesef bu bebek bende kalacak. Hadi bakalım, şimdi sınıflarınıza.
Of ya.
Of ya of.
Ah. Ay şey müdürcüm, son bir kez affedemez misiniz?
Ama çocuk pedagojisine göre davranıyorum. Bir şeyi söylediğinizde geri dönmemeniz gerekir hanımefendiciğim. Yoksa otoriteniz sarsılır ve çocuğun kafası da karışır.
Ama bu bebek Yağmur için çok önemli. Annesinin bebeği de anlıyorsunuz değil mi? Tamam.
Evet ama...
Şimdi bunu siz bana verin. Ben akşam evde ona veririm. Bir güzel de kulağını çekerim. Anlaştık mı? Bir daha getirmez yanında.
Madem öyle diyorsunuz hanımefendiciğim, sizi mi kıracağım? Öyle olsun.
Ah, ay o halde bana müsaade.
Aa, olur mu? Sohbetimizin en tatlı yerinde.
Dayan Nana, sakın şimdi olmaz. Ah, çok acele bir randevum var. Yine geleceğim. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.
Güle güle hanımefendiciğim, güle güle efendim.
<laughs>
Mutlulukla gidin. Ah Kulina.
Ah.
Oh şükürler olsun Nana'yı alabilmişsin.
Ay burada insana dönüşecek. Etrafa bakın çocuklar.
Kimse yok. Olamaz, Özge geliyor.
Boşuna uğraşmayın, bebek gitti.
Ah, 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 ah.
Aa, Nana nereden çıktın sen?
Aa, buradaydım işte, görmedin mi?
Sen gene bir numara çeviriyorsun ama.
İşine baksana kızım sen ya. Buradaydı işte. Görmedin mi?
Hadi nanacığım biz gidelim artık. Büyüklerle de böyle konuşulmaz küçük hanım, tamam mı?
Şaka gibi ya.
Canım öyle şey olur mu? Bir çocuğun yeri annesinin yanıdır.
Çok korkuyorum Hakan. Ya velayet davası falan açarsa?
Ya olur mu öyle şey? Özge hep senin yanındaydı. Ayrıca hangi mahkeme bu durumda çocuğu alıp ona verir?
Of, çok bunaldım Hakan. Neyse, dertlerimle seni de sıkmayayım.
Ya Simge lütfen. Hayır.
Hakan, bana hiçbir açıklama yapmak zorunda değilsin. Bana olan duygularını açıkça söyledin.
Simge lütfen dur bir dakika.
Evet, son zamanlarda aramızda sorunların olduğu doğru.
Sorun mu? Sen buna sorun mu diyorsun? Açıkça beni istemediğini söyledin.
Bak Simge, kendimi çok kötü hissettiğim bir dönemdi. Ne yaptığımı bilmiyordum. Her şey bir rüya gibiydi. Hatta aslına bakarsan sana bunu söyleyip söylemediğimi bile hatırlamıyorum.
Ben ne olduğunu biliyorum ama.
Sahi mi?
Nana.
Nana mı?
Evet, sen farkında değilsin ama onun gözü var sende. Sana ilaç falan içirdi herhalde. Yoksa o sözleri sen bana asla söylemezdin.
Yok canım, daha neler.
O zaman bana mantıklı bir açıklama yap Hakan.
Hatırlarsan o dönem mide ilacı alıyordum. Doktorla da konuştum. Doz aşımında bazı halüsinasyonlar falan göreceğimi söyledi. Sanırım ondan oldu. Simge, yalvarırım bana öyle bakma. Başka ne açıklaması olabilir söyler misin?
Peki, o halde bana olan sevgini kanıtlaman için sana bir fırsat vereceğim.
Neymiş?
Nana'yı göndereceksin.
Simge lütfen.
Bak, gördün mü? Ondan vazgeçemiyorsun işte.
Hayır, sadece Makbuş'un kızı. Çocuklar da onu çok seviyor.
Makbuş'un ölmüş kocasının kızı. Çocuklara gelince zamanla onun yokluğuna alışırlar. Hem ben varım, öyle değil mi?
Bak Simge, tek istediğim seninle eskisi gibi olmamız. Bana inan lütfen. Bizim Nana'yla aramızda hiçbir şey olamaz.
Bu doğru mu?
Kesinlikle.
Mutlu olmak istiyorum artık.
Ben de canım.
Of, ama bu pek mümkün değil. Deli olacağım vallahi ya.
Ya Simge lütfen.
Pardon, sizi rahatsız etmek istemezdim ama önemli bir şey söylemek için geldim.
Aşk olsun Nana, ne oldu?
Benim gitmem gerekiyor.
Hı?
Gitmen mi?
Ay, bak bu işte bu harika bir haber. Güle güle.
Ama...
Ben
Demek artık bu hayatın sana göre olmadığını anladın ha Nana? Ay, bu herkes için çok çok daha iyi olacak. Sen de sığıntı olmaktan kurtulup harika bir hayat kuracaksın kendine. Ay, düşünsene Nana, süper.
Simge izin ver de dinleyelim.
aslında temelli gitmekten söz etmemiştim.
Baştan söylesene. O kadar boşu boşuna sevinmezdim ben de.
Ya Simge lütfen.
Aman be üf. Nana'nın problemleri beni hiç ilgilendirmiyor. Sen dinle onu hayatım. <laughs>
Gerçekten gitmek zorunda mısın?
Evet.
Çocuklar seni üzdü mü yoksa?
Öyle şey olur mu? Onları her şeyden çok seviyorum.
Makbuş'la bir şey olmadı değil mi?
Tabii ki hayır.
Ya istemeden ben mi kırdım seni yoksa?
Hayır, söyledim ya. Köydeki bir akrabam.
Yapma Nana, beni buna inandıramazsın. Yoksa yeni bir hayat kurmaya mı karar verdin?
Hayır, ben sizinle çok mutluyum.
O zaman gitme.
Gitmem gerek.
Ama ne kadar kalacağını söylemiyorsun. Bir hafta mı, bir ay mı?
Hiç bilmiyorum. Daha da uzun olabilir.
Ama anlayamıyorum gerçekten. Nana. Dönmeyeceksin değil mi? O yüzden ağlıyorsun. Nana, bana bir açıklama yapmadan seni bırakmayacağım. Gidemezsin.
Hakan, lütfen. İşimi zorlaştırma.
Benim için kolay mı sanıyorsun?
Belki de bunu yapmak için hiçbir zaman fırsatım olmayacaktı. Seni seviyorum.
Nana, hadi zamanımız azalıyor, çabuk ol.
Hoşça kal Hakan.
Nana? Nana! Nereye gittin? Çabuk dön Nana, çabuk dön.
Nihayet gitti sanırım. Umarım dönmez.
Simge, lütfen bu konuda yorum yapma, olur mu?
Aman iyi canım. Nanasına da laf söyletmez beyefendi.
Nanacığım, asma artık suratını. Sana söz veriyorum, her şey yoluna girecek, görürsün bak.
Umarım Kulina.
Dünyada yaşamaya çok alıştın değil mi?
Ben onları çok seviyorum Kulina.
Aa arkadaşlar, Nana gelmiş.
Hoş geldin Nana.
Hoş bulduk.
Yoksa aramıza mı döndün Nana, ne güzel.
Ne o? Çok mutsuz görünüyorsun. Bir sorun mu var yoksa?
Yok canım, Nana'nın bir müddet burada kalması gerekiyor, o kadar. Sonra yine geri dönecek.
Hadi Nana, bize dünyada geçen günlerini anlat.
Çocuklar, onu rahat bırakın. Şimdi çok yorgun.
<laughs> Vay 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 vay. Bakın da kimler gelmiş. İnsan olmayı beceremeyen bez bebek Nana.
Saçmalamayı bırak Şoker. Nana yakında dünyaya geri dönecek.
Ha, neye üzülüyorum biliyor musun Nana? Böyle güzel bir dilek senin gibi aptal bir bebeğin sayesinde heba oluyor. Oysa ben olsaydım şimdiye kadar çoktan insan olmuştum.
Şoker, şansını fazla zorlama. Nana çok yakında dünyaya geri dönecek ve insan olmayı başaracak, anladın mı? Hadi gel Nanacığım, muhatap olmayalım.
Hadi. Heh. Bakalım her şeyin yoluna girmesi o kadar kolay olacak mı? Bu kez kendi sahamda oynuyorum. Deplasmanda değil Kulina.
Daha şimdiden öyle özledim ki onları.
Haklısın Nanacığım ama biraz sabırlı olmak zorundasın.
Hı hı.
Bu işi çözmemiz gerekiyor. Bak araştırıyorum işte.
Araştır bakalım Kulina.
Şu anda ne yapıyorlar acaba?
Al izle o zaman.
Canlarım benim. Hemen de damlamış.
Sakin ol Nana.
Nasıl sakin olayım? Baksana Hakan'ın ağzının içine giriyor yine. Bu eski kocasıyla Kanada'ya gidecekti hani.
Çocuklar neden suratınız asık bakayım ha? Hı?
Nana gitti diye üzülüyorlar.
Hadi bırakın canım üzülmeyi. Hadi hep beraber oyun oynayalım ha? Olur mu?
Evet.
Hı, hadi.
İyi ikiniz oynayın işte.
Nana çok yakında dönecek zaten.
Belki de sizden sıkılmıştır. Hayatını yaşıyordur şimdi. Ha? Olamaz mı?
Ya baba ya.
Şaka yapıyor Yağmurcuğum, şaka.
Hı.
Kulina, şu kadının yaptıklarını görüyor musun?
Şşt Nana.
Bu kadına bayılıyorum. Zehir gibi.
Bakın çocuklar, bu Nana'nın hayatı, biz karışamayız. Nasıl davranmak istiyorsa öyle davranır.
Hayır ya, Nana geri dönecek.
Tabii dönecek, bize söz verdi.
Daha çok beklersiniz.
Gıcık sen karışma. Buranın havası bozuldu Yağmur, hadi.
Ben de geliyorum.
Git kızım ya, annenle kal sen. Biraz nefes alalım.
Çocuklar!
Aman ben de size çok meraklıydım.
Hakan, üzerlerine gitme hayatım. Zaman geçince alışırlar. Gel. Vallahi hayatım, Nana dönmezse Makbuş'un işi iş. Baksana 2 saatte bir sofrayı toplayamadı. Çok yaşlandı tabii. Hayatım, şu huzur evi meselesini bir daha düşün derim. Ha?
Simge, bunun hiç sırası değil şimdi. Zaten canım çok sıkkın.
Şu kadına bak ya. Hiç boş durmuyor. Hemen Hakan'ı doldurmaya başladı.
Ah Nana Nana galiba bir şey buldum.
Ha? Çabuk ol Kulina. Çocukları şimdiden çok özledim.
Hakan'cığım, hafta sonu 2 günlüğüne bir yere mi kaçsak ha? Hem bu tatsız olayları unutur kafa dinleriz. Ne dersin?
Aslında hiç fena olmaz. Ben de o kadar bunaldım ki.
<laughs> Tabii canım, çalış çalış nereye kadar, öyle değil mi? <laughs>
Buyurun.
Teşekkürler Makbuş.
Sağ ol Makbuş'cum.
Hakan, bunu bana nasıl yaparsın?
Ay bırak şimdi Hakan'ı, bak ne buldum. Sadece mavi ormanda yetişen oyuncak ağacının meyvesinden yapılan iksir derdinin devasıymış. Ay ne kadar ilginç, bu yaşıma geldim hala yeni şeyler öğreniyorum, değil mi?
Hı hı.
Her oyuncak buraya ilk geldiği zaman onun adına mavi ormana bir ağaç dikilir. O ağaç da yılda bir kere meyve verir ve bu meyveden yapılacak iksir sen insan olana kadar dünyada güçlü kalmanı sağlayacak bir öze sahiptir.
Güzel.
Tamam. Hadi gidip o meyveyi bulalım.
Aa, otur bakalım, hemen acele ediyorsun. Geceleri mavi orman oldukça karanlık ve tehlikelidir. Hele bir sabah olsun gidip bakarız nanacığım.
Bir aksilik olacak ve geri dönemeyeceğim diye çok korkuyorum.
Merak etme, sabah erkenden gider, senin ağacını bulur, meyveyi kopartırız.
Hı hı.
Şimdi tehlikeye atılmanın hiçbir anlamı yok.
Ama ben bu tehlikeyi göze alıyorum. Bakalım sabah olduğunda o meyveyi yerinde bulabilecek misin?
İnsan olmak istiyormuş.
Hı hı, çok.
Nana, hadi yatalım artık. Yarın her şey yoluna girecek, güçlü olmalısın. Hadi.
Hı hı. Sizi çok özledim. Sizi çok seviyorum çocuklar. Çok.